Allah'ım Allah'ım bu ne güzellik. Yine çok güzel taşıdın. Bayıldım sana Birben. Çok sevdim üstümdeki parçayı. Çok yakışmış. Güzel taşımışsın kız. Vallahi helal olsun sana. Yarın da kolyeyi alırsın. Evet evet ben de öyle düşünüyorum.
Ne yapıyorsun Birben?
Aynayla muhabbet ediyoruz da bana şey dedi. Kızım ya dedi. Senin dedi en dedi bitik halin bile onları dedi tokat şovu yaptı dedi.
Üzerindeki kombinin fiyatını öğrensek mi artık?
Şimdi içimde çok güzel penye bir elbise var. Fiyatı 60 lira. Üstümde de çok güzel bir ceket var. Uzun yağmurluk. Fiyatı şu an indirimde %50, 120 lira. Sudan ucuz. Ben bayıldım. Şayet ben bunu seçersem ne yaparım? Ben bunu çizmelerle ya da yüksek topuklu postallarla kombin ederim. İçime de bir balıkçı yaka kazak giyerim. Kafama da bir fötr şapka takarım. Boynuma da belki bir şal alırım. Belki almam falan yani. Makyajımı da toprak tonlarında yaparım. Kahve tonlarında yaparım diye düşünüyorum.
Başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Hemen geliyorum. Miniko sizi bugün yerin dibine gömecek. O kolye benim olacak. Çok hırslıyım ve çok sinirliyim. Tırnaklarım kaşınıyor. Tarsızlar sizi.
Nasıl bir kombin var üzerinde?
Çok güzel bir takım giydim. Altında böyle pileli bir etek var. Üstümde onun üstlüğü var. Aynı şekilde penyeden yapılmış bir kumaş. Bunu nasıl kombinlerim? Hemen sen sormadan sana anlatayım dış ses. Altına güzel bir stiletto giyerim. Omzuma güzel bir ceket alırım ya da elimde tutmak için bir deri ceket dahi alabilirim. Küçük bir çanta. Bu iş bitti.
Bu eteğin pileleri mi düzleşmiş acaba?
Görünüyor işte.
Bana düzleşmiş gibi geldi.
Dış ses bir şey diyeceğim. Görünmüyor mu şu an?
Yakından bakınca biraz belli oluyor, evet.
Bak şimdi böyle yapınca görünmüyor. Çünkü bacaklarım büyük olduğu için <laughs> pileler böyle açılıyor. Ama bak böyle yapınca, bak şöyle durduğumda pilelerim görünüyor gayet de.
Fiyatı ne kadarmış bu kombinin?
Üstündeki <laughs> takımın fiyatı 80 TL'ymiş. Çok ben indirim falan var herhalde. Ben buradan kombin yaparım. <laughs>
İndirimi buldun mu kaçırmayacaksın Rümeysa. Başka kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Hızlıca deneyip geliyorum.
Rümeysa kabine giderken bakalım Subaher nasıl bir kombin denemiş.
Şahane bir ceket giydim. Gördüğünüz gibi deseni zaten bu desen çok moda. Hangi mağazaya giderseniz kesin bir iki model görüyorsunuz. Desenleri karıştırmayı da ben çok severim. Maksimalist oluyor. Mesela bu desenle işte orada bir tane zebra desen var. Onun ikisini beraber kullanabilirim. Öyle şeyler yapabilirim yani.
Ceketin fiyatı ne kadarmış?
Bu ceket 165 TL. Nasıl kombinlerim? Mesela buna bir tane söylediğim gibi başka desende bir pantolon alırım ama renkleri uysun. Bir tane mesela kovboy çizmesi alırım, bir şapka takarım, giderim. Nasılsa ben sokak defilesine gidiyorum ve bir ikon olarak farklı tarzlar deneyebilirim diye düşünüyorum.
Başka kombin seçecek misin?
Şimdi ben bugün çok stresliyim. İyi puan almam gerekiyor. Biraz daha bakınmak istiyorum. Alışverişe devam etmek istiyorum dış ses. Hadi bay bay.
Sen farklı bir mağaza ararken biz de Betül'ün yanına ışınlanalım.
Gülşen abla sen beni tanımazsın. Ben senin namını çok duydum. Bu pendikte üzerine yokmuş. Doğru muyum? Bitti. Ben ilk sezonun şampiyonu Betül Böçkün. En iyiler en iyilerle çalışır. Şimdi abla benim bir tane diyeceğim bir şey var. Kameralar kapanınca söyleyeceğim. Bunlar gidiyor ispiyonluyor. Hangi kumaşı almam gerektiğini söylüyorsun. Vaktimiz az biliyorsun. Ama sen yaparsın. Yapar mısın?
Ne model istiyorsun? Ne model?
Bir çıksın şu söyleyeyim, anlatacağım sana. Bir kalem kağıt.
Bugün bitireceğiz. Bu olay bitti. Risk alıyorum. Risk benim işim.
Nasıl bir parça istediğine biz de bakalım mı?
Bir sus, bir kafamı karıştırma bak. Sen git, biz işimizi burada halledelim. Ben seni gelip bulacağım.
Israr etmiyorum öyleyse.
Efsane güzel bir modelle geldim dış ses. Tam kafamdaki tulum aslında içimdeki. Şöyle üzerine bir ceket giydim hemen sen gör diye. Şimdi bak tulumu gösteriyorum, çok iyi. Kafamdaki ama bedeni biraz küçük. O yüzden olmayacak galiba. Şöyle şunu bırakayım. Nasıl?
İçine korse giyersen toparlayabilir belki.
Korseyle de toparlayamayız. Zaten çok fazla korse kullanan biri değilim ben, kullanamıyorum. Rahatsız oluyorum. Yani şurasının böyle biraz daha dökümlü durması lazımdı. Benim omuzlarım geniş olduğu için ve ayrıca vatka olduğu için şu kısmı gerdi. Ama tam kafamdaki model buydu.
Başka bir kombinin var mı bu mağazada?
Bir kombinim daha var. Hemen deneyip geliyorum.
Sen yeni kombinini denerken biz de Özde'nin yanında alıyoruz soluğu.
Gömleğimin tarzlığına bakar mısın?
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış Özde?
200 TL gömlek, deri pantolon indirimde. O da 198 TL.
Deri pantolon senin proporsiyonun için uygun mu peki?
Belki korselerle toparlarsam olabilir ama zaten bu gömlek tüm kusurlu bölgeleri kapatıyor.
Çok cici bir elbise. Şöyle bir deneyeyim dedim ama dar geldi bana. O yüzden istediğim formatta durmadı. Format yalnız. Yarışmaya o kadar takılmışım ki formatta kalmışım işte.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatı biraz yüksekti ama 199'a düşmüş indirimde şu an. O yüzden şöyle bir göstermek istedim.
Defilede baklava ikram edeceklermiş bu arada.
<laughs> Hangi baklava?
Şaka şaka, bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Buna güzel bir takı yapardık. Güzel bir çizme, havalı, topuklu. Saçlarımızı da böyle üzerine belki bir şapka, farklı bir tarzda. Böyle bir şeyler düşünebilirdik ama şu an kafama yatmadı.
Deneyeceğin başka bir kombin var mı?
Var var, bir sürü, hemen kaçıyorum.
Emel kabine giderken Birben yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Allah'ım, üstümde büyük beden hanımların rahatlıkla bütün kilolarını kapatabileceği bir takım var. Ben bayıldım takımıma. 200 lira fiyatı var. Şayet ben bunu seçersem nude rengi ayakkabı ve nude çantayla kombinlerim. Belime de nude bir kemer takarım. Kafama da bir şapka takarım. Bulabilirsem nude çok zor ama denerim şansımı.
Bulamazsan boyarsın sen de Birben.
Olmazsa da boyarız ya. Ne yapalım? Kumaş boyası alırız. Pıs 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 pıs. Çıs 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 çıs. Hallederiz.
Doya Doya Moda All Star dönemine hızlı bir giriş yaptın. Nasıl hissediyorsun?
Yani şunu fark ettim. Ben şimdi All Star'a başladığımdan beri Özde'ye aşırı mıç mıç bir samimiyet göstermedim ve baktım ki benim puanlarım gayet yüksekte, şu an zirvedeyim. Yani bu arkadaşlık işleri bana yaramıyor. O yüzden de artık bir şeye tutturur gibi böyle tutturmayacağım yani. Bana ne? Kim ne yapıyorsa yapsın. Ben kombin yapacağım. Onlar kavga etsinler. Ben yarın o kolyeyi boynuma takacağım diyorum ve gidiyorum arkadaşlar.
Rümeysa da yeni bir kombinle bizi bekliyormuş.
Evet, ben geldim. Çok güzel bir tütü etek var altımda. Üstümde de çok güzel bir payetli üstlük var. Bunlar zaten takım. Takım halinde giydim. Çok beğendim, çok tatlı. Evet, proporsiyonum uygun değil. Beni kilolu gösterdi ama çok güzel. Neden olmasın? Olabilir. Dün mesela beyaz tişörtle ben tütü etek giymeyi düşünmüştüm ama proporsiyonundan dolayı giymedim. Bugün giyer miyim, giymez miyim, risk alır mıyım bilmiyorum ama kombin güzel mi? Güzel. Çok da güzel kombinlenir.
Bu takımı nasıl kombinlersin?
Ben buna ne yaparım biliyor musunuz? Bunun üstüne düz beyaz tişört ya da siyah tişört alırım. Altına güzel bir stiletto alırım. Boynuma bir sürü kolye alırım. Elime de bir deri ceket çakarım. Bitti.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Üstümdeki takımın fiyatı 250 TL'ymiş.
Başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Şimdi hızlıca onu deneyip hemen geliyorum.
Biz de Su Baher'in yanına ışınlanalım o halde.
Merhaba, nasılsınız efendim? Wow dediğinizi görür gibiyim. Bu renk bana çok yakışır. Saçlarım sarı olsaydı yakışmazdı aslında.
Kombininden bahseder misin bize?
Bir tane takım giydim böyle saten, spor ama ben bunu şıklaştırırım, sen hiç merak etme. Üstüne de bir tane yerlere kadar kaban. Kim sever kaban yerlere kadar? Uğurkan Bey çok sever. Öyle bunları giydim, çok güzel oldu renkleri. Fiyatlarını şu an öğrendikten sonra biraz hayal kırıklığına uğramış olabilirim. Sadece takım 500 oluyor ki benim bütçemin tamamı demek. Kabanım da 500 yani 1000 lira oluyor ve benim bütçemi aşıyor ama güzel bir kombin mi? Güzel bir kombin.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ben kabine gidiyorum, görüşürüz.
Biz de Betül'ün yanına ışınlanıyoruz.
Abi tok bir kumaş alacağız. Siyah beyaz, 1,5 1,5.
Birben'in en sık geldiği kumaşçıdasın Betül. Senin buraya geldiğini duymasın.
İster ki abicim en iyiler en iyiyle çalışır. Ben bu programın birincisiyim. Tek şampiyonu benim. Sen şimdi onları bunları boş ver.
Evet, boş ver.
Boş, onların devri bitti. Bir ben kimmiş? Bir ben anca minikodur, çiçikodur, minikodur, çiçiko. Başka bildiği bir şey mi var? Zevksiz bir ben. Hiç beğenmiyorum onun tarzını. Hiç de büyük bedene hitap etmiyor. Sen bundan sonra beni tutuyorsun abi değil mi?
Evet, evet.
Birben'in dün sana özgüvensiz olduğunu söylemesine ne diyorsun peki?
Yani canım birinci belli. Anlatabiliyor muyum? Sizin hayal ettiğiniz şeyi ben yaşıyorum.
Bu kalınlık nasıl?
Yok yok bu değil. Bir ben artık bu kumaşçı benim. Bir daha Pendik'te bu kumaşçıya gelemeyeceksin. Doğru muyum abi? Katılıyor. Abi de ya ne yapsın garibim? <laughs> Ne diyeyim diyor. Politiklik iyidir. Boş ver, politik her zaman iyidir.
İyidir.
Ben de politik olup kazandım.
Nasıl? Gelsin terzide gör.
Bak ceket gibi bir şey dikilecek.
Dik duracak o zaman.
Dik duracak. Ama kırışan kumaş olmasın.